Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Değerli Müslümanlar, yılbaşı sohbetimizin ikinci kısmına devam edeceğiz. Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam Cami'us Sahih'te Tirmizi'nin İstizan babının 2695. hadisinde bizim dışındakilere benzeyen bizden değildir. Yani dedik ya, men teşebbehe bi kavmin fehuve minhum. Kim bir kavme benzemek isterse o da ondandır. O da o kavimdendir. Burada da bizim dışındakilere benzeyen, yani Müslümanların kisvesinin dışındakilerine benzeyenler bizden değildir. İnanmayanlar için şefaat de fayda vermez. Yani benim babam hocadır, benim dedem alimdir, ben ehli beytim, ben seyyidim, ben bilmem neyim. Yani bu gibi düşünceler sizi İslam'ın gelenek ve ananelerinden uzaklaştırmasın. Niçin? İnanmayanlar için şefaat de o gün kabul edilmez. Eğer iman ehli değilse babası peygamber de olsa şefaat edemez. Nuh Aleyhisselam'ın 4 tane oğlu vardı. Ham, Sam, Yafes, Kenan. 4 oğlundan 3'ü gemiye bindi, biri binmedi. Binmediği için dedi ki, babası dedi ki oğlum bugün kimseye kurtuluş yok. Gel gemiye bin, bütün dünya sular altında kalır. Dedi ki ben yüksek dağlara çıkarım deyince bir dalga geldi, aldı götürdü. Ve Nuh Aleyhisselam oğlu için af diledi. Yani gitti üzerine, sular çekildikten sonra dedi ki evladım her ne kadar bana tabi olmadın, yani benimle beraber gemiye binmediysen de sen benim ehlimsin deyince Allahu Teala Hazreti Cebrail'i gönderdi. Dedi ki Nuh sakın gafillerden olma. Başka bir rivayette, bir hadiste Allah Resulü Efendimiz buyuruyor, diyor eğer demiş ki sen bir daha desen ki o benim ehlimdir, seni peygamberlikten atarım. Onun için Allahu Teala ayet-i kerimede ey Nuh o senin ehlin değildir. Çünkü o sana uymadı. Sakın gafillerden olma diye kendisini uyarmıştır. Bir peygamber olmasına rağmen hanımı da aynı şekilde. Hanımı kendisine uymadı. Gemiye binmediği için o da geride kalanlardan oldu. Bakın bir peygamberin oğlu ve hanımı, peygamber onlara fayda veremiyor. İbrahim Aleyhisselam Azer için af diledi. Allahu Teala, çünkü o puthanenin bekçisiydi. Putlara inandığı için, İbrahim Aleyhisselam'a tabi olmadığı için, ona iman etmediği için Allahu Teala onun duasını kabul etmedi.
Yine Lut aleyhisselam hanımı malumunuzdur. Asilere haber veriyordu. O pis fiili işleyenlere haber verdiği için o da Nuh aleyhisselam memleketi terk ederken ona bir faydası olmadı. O da o helak olanlarla beraber helak oldu. Yine bütün kainatın onun yüzü suyu hürmetine yaratılan Peygamber aleyhissalatu vesselam وَمَا أَرْسَلْنَاكَ اِلَّا رَحْمَةً لِلْعَالَمِينَ. Ya Muhammed, biz seni bütün alemlere bir rahmet vesilesi olsun diye gönderdik muhatabına mazhar olan Efendimiz aleyhissalatu vesselam. Amcası Ebu Talip, yani kendi elleriyle yıkandığı söyleniliyor ama ona şefaatçi olamadı. Çünkü Kur'an-ı Kerim şöyle diyor. مَا كَانَ لِنَبِيٍّ وَالَّذ۪ينَ آمَنُوا, yani ne peygambere yaraşır ne de müminlere. Ne yaraşır? En yestagfiru lil müşrikine. Allah'a ortak koşanlar için af dilemek. Yani müşrik olarak vefat eden bir insana dua, yani şefaat duadır. Müşrik olarak, yani açıkça cehennemlik oldukları halde vefat eden bir insana şefaat etmek, dua etmek ne bir peygambere yaraşır ne de müminlere. Niçin? Çünkü İbn Kesir'de 28'e yakın rivayet var, hadis var. Peygamber aleyhissalatü vesselam gitti Ebu Talib'e, hasta döşeğinde. Dedi ki ey Ebu Talip, amcam dedi vefat ediyorsun, gel şehadet et, dinime gir, yani bu getirdim dine gir, kıyamet gününde sana şefaatçi olayım. Dedi ki yeğenim, seni hak peygamber olarak gönderen Allah'a yemin ederim ki senin peygamber olduğunu biliyorum. Dedi amca, madem biliyorsun niçin bana iman etmiyorsun? Dedi ki bu müşrikler var ya, daha doğrusu yani bu Mekke büyükleri var ya, tabi o zaman o da müşrikti. Dedi ki ben şimdi iman edersem sana diyecekler ki Ebu Talip ölümden korku yeğeninin dinine girdi. Dedi ki o zaman de ki la ilahe illallah, ebedi cehennemde kalma. Tam elini kaldırdı şehadet getirecek. Yani kelime-i tevhid getirecek. Amr İbni Hişam lanetullahi aleyh, yani Ebu Cehil ve yandaşları, İbni Kesir diyor ki 20'ye yakın yoldaşlarıyla, yandaşlarıyla beraber içeri girdi. Baktı ki değişik bir hal, değişik bir ortam görünce dedi ki ey Kureyş'in büyüğü, yani ey Ebu Talip, rengin sararmış, benzin solmuş, yoksa öleceğini sen de anladığın için yeğenin Muhammed'in dinine mi girdin?
Kibri, yani kibir damarı, o cahiliye damarı kabardı ve dedi ki ben atalarımın dini üzerineyim ve vefat etti. Peygamber aleyhissalatü vesselam yıkadı, kefenledi ve bir rivayete göre iki, bir rivayete göre üç namazda ona dua etti, konut yaptı. Tabi o zamanlar Mekke müşrikleri, daha doğrusu Müslüman olup da ana babası müşrik olarak vefat eden kimseler de onlar da başladılar. Dediler herhalde Resulullah'a bir şey gelmiş ki onlar da başladılar onlar için şefaat yani dua etmeye ve Tevbe surasının 113. ayet-i kerimesi iniyor. مَا كَانَ لِنَبِيٍّ وَالَّذ۪ينَ آمَنُوا Ne peygambere ne de başka bir ehli imana, yani ne peygambere yaraşır ne de müminlere yaraşır ki en yestagfiru lil müşrikine, Allah'a ortak koşanlar yani müşrikler için af dilemek, velev kanu uli kurba, yani bu velev ki bu yakın akrabaları da olsalar, min ba'di ma tebeyyene lehum, yani açıkça kendilerine belli olduktan sonra o halleri, ennehum ashabul cehim, cehennem ehli oldukları halde. Bütün ehli sünnetin müfessirleri büyük çoğunluğu bu ayetin Ebu Talib hakkında indiğini, ki Ebu Talib tabi Allah dilerse affeder, dilerse affetmez. Allah'ın işine biz karışamayız. Ama bizim ehl-i sünnetin kaynakları bu Ebu Talib hakkında inmiştir ve yani bütün kainatın onun yüzü suyu hürmetine yaratılmış olan bir peygamber, çok sevdiği amcası ki Ebu Talip onu himaye etmiş, İslam'ın o zamanlar gelişmesine de vesile olmuş ama tabi olmadığı için yani bu ayette müşrik konumunda görülüyor. Allah muhafaza. Tevbe suresinin 84. ayet-i kerimesinde وَلَا تُصَلِّ عَلَى أَحَدٍ مِنْهُمْ مَاتَ أَبَدًا, gayrimüslim ya da münafık özellikle bu Abdullah İbni Ubey İbni Selul hakkında inen bir ayettir. Münafıkların başıdır. Tabi bu ayet ininceye kadar kimse onun münafık olduğunu bilmiyordu. Vefat ettiği zaman Peygamber aleyhissalatü vesselam namazını kılmaya giderken Hazreti Ömer geldi, yapıştı Resulullah'a, dedi ya Resulullah gidemezsin. Bu adam münafıktır. Dedi ki ya Ömer, bunun hakkında bana herhangi bir şey inmedi. Ben şimdi gitmezsem diyecekler ki Muhammed ashabı arasında ayrım yapıyor. Ve bu ayetler Münafıkun suresi inmeye başladı. وَلَا تُصَلِّ عَلَى أَحَدٍ minhum mate ebeda. Onların arasında ölen birinin namazını sakın kılma. Bakın, münafıkların namazlarının kılınmasını da Allah yasaklıyor. Ve la tekum ala kabrih. Bir de bir defa da olsa asla mezarı başında da durma. Yani mezarların ziyaretine de gitmeyi de Allahu Teala yasaklıyor. Kime? Peygambere. Tabi peygamberin şahsında bütün ashaba ve bütün ümmeti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın kıyamete kadar gelen bütün ehli imana. İnnehum keferu billahi ve rusulihi. Çünkü onların Allah ve Resulünü inkar, onlar Allah ve Resulünü inkar ettiler ki Yahudi ve Hristiyanlar da böyle değil midir? Niçin onların ananaların peşinde, onların adetlerinin peşinde koşuyoruz? Ve matu ve hum fasikun. Ve yoldan sapmış olarak öldüler. Onun için münafıkların kabirlerin başına da gidilmesini Allahu Teala yasaklıyor. Bir an olsa da mezarların başında durmasını da yasaklıyor. Çünkü Allah'ı inkar eden, peygamberi inkar eden, yoldan sapmış olarak ölenlerin dua da yapılmaz. Dua yapılsa beddua olur zaten. Çünkü وَنُنَزِّلُ مِنَ الْقُرْآنِ مَا هُوَ شِفَاءٌ وَرَحْمَةٌ لِلْمُؤْمِنِينَ. Biz Kur'an'dan öyle şeyler yeryüzüne indirdik ki insanlar için şifa ve rahmetun lil müminin, ehli iman için de rahmettir. Ancak ayetin devamında ve la yezidu zalimine illa hasara. Zalimler için siz ne kadar Kur'an'ın tamamını da okusanız onun hüsranını artırır. Onun için iman ehli değilse okunan Kur'an da ona fayda vermez. Dini konuda Müslüman olmayanlara taviz verilmez. Onlara uyulmaz. Allah uyarıyor Celle Celaluhu. Ali İmran suresinin 100. ayet kerimesinde. Ya eyyühellezine amenu, ey iman edenler, in tuti'u fariqan minellezine utul kitab, kendilerine kitap verilenlerden bir grubun sözüne uyarsan, yani onların sözünü dinlersen, yaruddukum ba'de imanikum kafirin, sizi imanınızdan sonra, yani o imandan vazgeçirip yeniden küfre döndürürler. Allah muhafaza. Dinler, diğer dinler, daha doğrusu diğer dinlerin hükmü Allah tarafından kaldırılmıştır. Eskiden indiği vakit hak dindi ama o din kendileri tarafından tahrif edilince Allahu Teala o dini nash etti. Son din olarak İslam'ı göndermiştir. Gayrimüslimlerle ilişkilerimiz sınırlı olmalıdır. Müslümanın tebliğ gibi, i'la-i kelimetullah gibi kutsal görevleri vardır. Bundan dolayı yılbaşı çığırtkanlığı gibi bir hevese girmeyelim. Allah muhafaza etsin, öbür tarafta faturası bizlere çok ağır olur. Diğer dinlerin hükmü Allah tarafından kaldırılmış, son din İslam olarak gönderilmiştir. Ali İmran suresinin 19. Ayet-i kerimesinde İnne dîne indallâhil İslam. Allah katında, Allah indinde son din olarak kesinlikle İslam'dır. Bazıları diyor ki ya bu da Allah tarafından gönderilmiştir. Ben bunu niye kabul etmeyeyim? Bu da Allah'ın dini değil midir hocam? Maalesef öyledir ama bilmediğin başka şeyler de var. Ali İmran surasının 85. Ayet-i kerimesinde وَمَنْ يَبْتَغِ غَيْرَ الْإِسْلَامِ دِينًا. Kim İslam'dan başka bir din arama çabası içerisine girerse, hani diyor ya o da Allah'ın gönderdiği dindir. Felen yuqbele minh. Bilsin ki bu kendisinden asla kabul edilmeyecek. Yani Yahudi olsa, Hristiyan olsa, ve lakin bu beşeri dinlere de girse asla Allah o dini ondan kabul etmez. Niçin? Ve huve fil ahireti minel hasirin. Ve o ahirette de ziyan edenlerden olacaktır. Ne mutlu Müslüman İslam'la şereflenenlere, ne mutlu İslam şuuru ile yaşayanlara, ne mutlu Müslüman olarak ölenlere. Onun için önümüz yılbaşı, yani bu Hristiyan gelenek ve ananelere çok dikkat etmek lazım. Bu dersimiz de burada kafi olsun. İnşallah son dersimizi de bir sonraki derste devam edeceğiz. Yine dediğimiz gibi geçen derste de kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Abone olursak linklerden size mesaj uyarı gelir. Bu sohbetlerimizden istifade ederiz. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.